Çok zor ya.
Bir şey yok artık. Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün canım arkadaşım, en yakın arkadaşımla beraber Survivor'daki oyunlar gibi bil bakalım oynayacağız. Bilinmeyen, hatta direkt Survivor'daki oyunları oynayacağız. Ben buraya soruları yazdım.
Benim adım Günden. <laughs> Seyhan'ın on altı on yedi senelik arkadaşıyım. Böyle bir bilgiyi neden verdiğimi bilmiyorum ama.
Önemli bir bilgi bence.
Evet, bence de.
Yıllar önem katıyor <laughs> arkadaşlar. O zaman başlayalım.
O zaman başlayalım.
<laughs> Tam bir şey değil miyiz ya?
İkon değil mi?
Grup. Tamam, ilk soruyu.
Evet.
İlk soruyu ben soracağım. Cevaplarını şu an bilmiyoruz. Bakmadık cevaplarına.
Bakalım göreceğiz şimdi.
İkincisine de sen sorarsın.
Evet.
Geliyor ilk soru. Fransızların her yıl yediği kurbağa sayısı yaklaşık kaç adettir? Fransızlar kurbağa yiyormuş bu arada. Bunu da açıklamasını yapayım.
Yılda kaç kez yer ki bunlar? Yani Fransızlar kurbağa yediğine göre herhalde büyük ihtimalle çok yiyorlar.
Böyle bir soru varsa yiyorlar, evet.
Biz bunu kaçtan hesap şey.
Bakmaman lazım ondan yazar.
Tam bakmayacağım da.
Hı.
Telefonum yok benim.
Ne yapacaksın?
Cevap.
<laughs> Hesaplama.
Neyse tamam, ben kendime göre söyleyeceğim.
Dur ben de bir mantık yürüteceğim. Yürüteceğim. Şimdi kurban, kurbanın bir şey söyleyeceğim.
İlham gelsin.
Kurbanın neresi yeniyor ki?
Kurbanın mı?
Evet, yeniyor mu kurbağa?
Organları yeniyor bence. Nasıl ki yengeçlerin yeniliyorsa bunun da yeniliyordur bence.
Değil mi?
Değil mi arkadaşlar?
Kurbağa, kurbağa bacağı falan mı yani?
Öyle. Olabilir.
Tamam. Yaklaşık kaç adettir kişi sayısı? Kurbağa sayısı.
Evet.
Her yıl yediği kurbağa sayısı kaç adettir?
Niye yazmıyorsun?
Yazacağım şimdi.
Tamam.
Yazıyorum.
Sınavda mıyız? Bir dakika. Bu çok büyük bir soru cevap.
Yazdım.
Benim de yazmam gerekiyor herhalde.
Evet. Sen bir kopya çekiyorsun <laughs> sanki. Sanki bakışlar yana kaydı.
Anlayamadım ki. Çok zor ya.
Anlayamadım.
Neyse dur.
Kanka kurbağa yiyorlarmış, tamam mı orada?
Tamam.
Diyor ki Fransızların yediği kurbağa sayısı. Bütün Fransızları düşün. Bir yılda yediği kurbağa sayısı kaçtır?
Bir yılda kaçsa bir gün dın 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 matematik artıları şu an çarpılar bir yandan. Ya tamam, ben buna kendi kafamdan cevap vereyim. Çok sevdiğim bir sayıyla cevap vereyim.
Evet.
Çok sevdiğim bir sayım var benim ya. Üç rakamlı. Sen kaç rakamlı verdin?
Ben mi? Dört.
What?
Ben bütün <laughs> ben, ben bütün Fransızları düşündüm ama bütün o şeyi, ülkeyi.
Fransa'yı komple düşünmüşsün sen.
Evet.
Tamam, ben de öyle yapayım.
Yaz. Ben göremiyorum. <laughs> Ama ben yazdım çoktan. O yüzden sorun olacağını düşünüyorum.
Şimdi. Aynı anda ama.
Hazır mıyız?
Bir.
İki.
Bir, iki, üç.
<laughs> Bakayım. üç bin beş yüz, iki yüz.
Kesin sen aldın.
Bu nereden çıktı peki sekiz falan?
yirmi sekiz Kasım. Doğum günüm, her yerde bunu göstereceğim.
Tamam, şimdi bunun cevabına bakıyorum o zaman.
Bak.
iki yüz elli milyonmuş.
İkisi ben, ben, ben aldım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben kazandım.
İkisi ben aldım.
Hayır, iki yüz elli milyon diyorsun, ben daha yakınım şu anda.
Ama sayı olarak da ben yakın değil miyim? Yani bakar mısınız lütfen?
Hayır, ben daha yakınım şu an.
<laughs> Biliyordum o balonları benim.
Bu arada tabii bunun ama cezasını söylemedik. Bunun bir de cezası var.
Evet, cezasıza iki tane balonu kim yenilirse kulağının dibinde patlatacak.
Evet, skora göre patlatacağız en son çıkan.
Kesin bu balonlar benim kulağımın dibinde patlayacak. Ben bunu anladım şu anda zaten.
Tamam, o zaman ilk evet yazıyorum.
bir sıfır öndesin.
bir sıfır. O zaman diğer soruya geçiyoruz.
Yenildim arkadaşlar. Fillerin hamilelik süresi ne kadardır diye bir soru varmış.
Tamam.
Buradan Kardelenciğimi çok özlediğimi söylemek istiyorum. Fil deyince bir an aklıma geldi.
Lütfen kardelen çuval. Ekip aynı anda. Şimdi e, normal bir kadın bireyin doğum süresi dokuz aysa,
Bana niyeyse şey gibi geldi. Filler sanki böyle daha erken doğum yapıyormuş gibi geldi.
bana da öyle geldi nedense büyük olmasına rağmen.
Niye benden kopya çekiyorsun şu anda?
Yürü. <laughs> Kediler de çünkü kediler de çok çabuk doğum yapıyor değil mi?
Benden kopya. Bu arada sallama değil, demleme için çay. <laughs>
Kediler de değil mi o kadar çok şey yapıyor?
Yani evet. Çay da güzel ya.
Kedilerin süresi ne kadar? Hamile kalma süresi.
Konuyla ne alakası var şu an, ben ne diyorum ya?
Ona göre bir mantık yürüteceğim ya.
Kediler mi?
Evet. Üç kere <laughs> sordum arkadaşlar.
Bilmiyorum da ben ben buna veriyorum cevap, bakma.
Tamam, ben de veriyorum o zaman.
Aya göre mi hesap yapılıyor bu ya?
Fillerin hamilelik süresi. Ay, aya göre mi yazacaksın sen? Ben de aya göre yazacağım.
Yazdım.
Bakma.
Bakmadım, ben yazdım zaten.
Gerçi sen yazdın. Tamam.
Bu nereden çıktı ya?
Canım öyle istedi.
Bir.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Bir, iki, üç. Sana bakayım, ben seninkini görmedim. beş ay yirmi dokuz gün. Of. Aramızda şu an dağlar var.
Kesin bunu ben aldım.
Diyorsun.
Kesin.
yirmi iki aymış. Sen kazandın. yirmi iki ay.
İşte.
yirmi iki aymış.
Biliyordum yeneceğini ya. Biliyordum.
Ben bunu öğrenmiş oldum ama şu an.
Niye biliyor musun? Çünkü film, sanki ben böyle bir şey duymuştum.
Hı.
Fillerin çok uzun süre e, hamile kaldığını.
Niye o zaman beni kandırdın sen?
Yok hayır, ben tahminen biliyordum.
Tamam. O zaman ne oldu?
Yendim.
bir bir oldu şu an.
Yeniyorum. Yeniyorum arkadaşlar.
bir bir oldu şu an sadece. Sadece bir bir oldu. <laughs>
Bak her yere yazacağım. Yendim. Umutsuz başladım.
Winner.
Umutsuz başladım. Şu an var ya, öf, yardırıyorum.
Bu işe. Tamam, diğer soruyu soruyorum o zaman.
Sor.
İnsanların ortalama yüzde kaçı kar görmemiştir?
Bir kere Dominik Cumhuriyeti komple kar görmedi mesela hiç.
Böyle hesap edersen, ülkeleri hesap edersen.
Ben tüyo veriyorum ya. Tüyo veriyorum ben. Evet, yüzde kaçı?
Bir şey söyleyeceğim. Az önce de fillerle alakalı ben verdim ama. Verdiğim halde bilemedim.
Çok az süre dedin.
Yazıklar olsun.
Tamam neyse hadi.
Bana bakıp yapmışsın yani demek ki ben anlamış oldum.
İnsanların yüzde kaçı kar görmemiştir? Yüzde yazacaksın, tamam mı?
Yüzde olaraktan hesap edersek. Yüzde bence.
Tamam, kaldırıyor muyuz? Aynı anda.
Ne?
Aynı anda.
Bir.
<laughs> Bir dakika, benim kaldırmam çok.
Defteri kaldıracaktım yanlışlıkla. Bir.
Bekle. Bir, iki, üç. Ne yazdın? Yüzde elli iki. Oha, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle, bir şey söyleyebilir miyim? Bütün <laughs> şu an var ya, bütün dünyada yaşayan insanların yarısı kar görmemiş midir? Yani yarısından fazlası kar görmemiş midir?
Bu dünya ne kadar büyük sen biliyor musun?
<laughs> İnanmıyorum ya.
Burada damar bir parça girmesi lazımdı şu anda.
Gerçekten şu an şey, şeyi bak şu an şu an diyor ki canım arkadaşım B F F'm diyor ki şu an B F F'm.
Niye Mersin ya? Mersin'e yağmıyor. Mersin'de bir sürü insan var. Kars yağmıyor.
<laughs> Diyor ki şu an dünyanın yarısından fazlası diyor kar görmemiştir diyor. Bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir... Neyse ben kazandım da bunu.
<laughs> Ne dedim?
Yok artık.
Ne dedim? Ben alacağım demiştim.
Buna inanmıyorum.
Görüyor musunuz?
Bir şey söyleyeceğim.
Neymiş cevabı söyler misin?
Ger yüzde altmış altı gerçekten insanların yüzde altmış altısı kar görmemiş mi?
Duysunlar. Ama dünya ne kadar büyük sen biliyor musun? Dünyanın büyük olduğuna inanmıyor bu insan. Yuvarlak olduğuna bakmayın ha.
Neyse hakkınla kazandın.
Dönüyor.
Hakkınla kazandın.
Bak her yere yendim yazıyorum. Niye? Çünkü yendim. Sonrasında da yazacağım. Size de göstereceğim. Yendim. O balonları var ya pat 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 kulağım.
Tamam sor, diğer soruyu sor.
Neymiş?
Okuyamadım.
Harbiden hangi soru olduğunu anlamadım.
Boğaziçi.
Boğaziçi Hayvanat Bahçesi'nde kaç çeşit hayvan vardır demiş. Boğaziçi Hayvanat Bahçesi mi var? Bir kere onu bilmiyorum.
Şu an var ya bütün hayvanseverler senin...
Cringe oldu.
Ben bunu hiç bilmiyorum.
Tabii ki de hayvanları çok seviyoruz.
Bu konu... Evet seviyoruz ama benim bu konu hakkında hiç bilgim yok. Çünkü hiç hayvanat bahçesine gitmedim ben.
Benim de çok çok yani. Hiç mi?
Hı hı. Sen? Ben gitmedim.
Gittim Mersin'deyken hayvanat bahçesine gitmiştim. Tarsus hayvanat bahçesine gitmiştim. Buradan oradaki hayvanlara selam olsun.
Hmm, kaç kaç çeşit mi var?
Korkunç da bu. Kaç çeşit hayvan vardır mı diyor.
Hı hı.
Hayvan bence var. Bu da mı yüzdelik bir cevap değildir bu.
Yok normal bu çeşit olduğu için. Benim içimden şöyle bir şey yazasım geldi.
Salladım ben bunu tamamen.
Ben de salladım. Öncekileri biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Onları da salladın.
Salladım ama tuttu.
Kaldırıyoruz o zaman.
Bir. Bir, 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 bir.
iki, bir, iki, üç. <laughs> Ne yazdın? bin sekiz yüz doksan iki. Yine benden fazla yazdın. Kesin sen kazanacaksın bunu yine.
bin üç yüz otuz dokuz, otuz sekiz mi yazdın?
Evet. üç binmiş. Sen kazandın yine. Oynamak istemiyorum daha fazla.
Bence bırak bu oyunu ya. Sen bırak, başka şeylere yönel.
Bırak bu oyunları, bırak. Bırak bu oyunları.
Gerçekten koronada böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor. Şimdi ben yenmeye başladım ya. Oyundan zevk almaya başladım.
O zaman soruyorum.
Evet.
Mısır'daki piramitlerin sayısı kaçtır?
Hadi belki bu soruyu sen bilirsin. <laughs> Zor bir ihtimal ama neyse.
Düşünüyorum ben bunu. Mısır'daki piramitlerin sayısı kaç? Piramit derken bir şey söyleyeceğim. Komple piramitleri soruyor değil mi?
Bildiğimiz üçgen piramit.
Şey değil ya. Ay aklıma şey geldi. Tuğla geldi. Tuğla sanacaktım. Piramit he.
Ben de bunu kültürü sanıyorum. Canım arkadaşım taksi çalıştı.
Tamam. Yaz, yazıyorum.
Seyhan'a ilham gelince bana da geliyor. Ben benim de o zaman yazasım geliyor.
Çok attım ben bunu ya. Neyse.
Bunu ben de bayağı bunu bayağı.
Ben çok attım bunu.
Bir.
<laughs> Yüksekten uçtum.
Bir, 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 bir.
bir, iki, üç. iki, beş bin sekiz yüz doksan. Niye hep bir şey var hani sekiz yüz, bir küsuratlı bir.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu rakamları seviyorum. sekiz, dokuz, beş.
<laughs> sekiz dokuz bir.
<laughs> sekiz, dokuz, beş sallıyorum öyle. Hoşuma gidiyor.
Tamam, bakıyorum o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Koskoca Mısır ülkesinde. Mısır ülke miydi bu arada?
Sus. <laughs> Sakın bu muhabbeti daha fazla yürütme.
Koskoca ülkede nasıl piramit bir şey ne dondu bin beş yüz tane olur ya? Zaten Mısır piramitleriyle tanınan bir ülke. Değil mi arkadaşlar yani? Bunu hepiniz biliyorsunuz.
Ben kazandım. seksenmiş.
Yemin et. Hata var, bir daha bakar mısın?
<laughs> seksenmiş. Görüyorsun bak. seksen yazıyor.
Cevap.
Hı hı.
Çok kötü oldu bu.
Ben de biraz fazla salladım ama neyse, yaklaşıyorum. Bırakmayacağım peşini.
Yenildim, yazmak istemiyorum ama yazacağım mecburen.
Hadi bakalım.
Bu soruyu da ben alırım sanmıştım biliyor musun?
En son ben mi sordum?
Arkalarını kullansam ne olur?
Evet, şimdi sen de.
Arkalarını kullanayım değil mi kağıtların?
Hı hı.
Kağıtlarımız yetmiyor. Kedilerin D N A'larının yüzde kaçı kaplanlarla aynıdır diye bir soru varmış. Bunu yapalım.
Yüzde kaç? Yine yüzdeden gidiyorsun bak ona göre.
Kaplanlarla aynıdır.
Hı hı.
Bence bu
Ben yine uğurlu sayımı yazdım. Kaldırıyorum. Hadi bir, iki,
Beş yazmış.
dokuz benim uğurlu sayım bu arada. seksen beşi. Bence kaplanlarla aynı değildi sanki. O başka bir şeyden geliyordu.
Bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla kedilerle kaplanların D N A'larının aynı olduğu, sadece az bir kısmının olmadığı diye biliyordum. Aynısı.
Ben, ben de bak ben de onu duydum da ben başka bir hayvan sanıyordum kaplan yerine.
Neymiş?
Bakmadım daha. Oo, sen kazandın. yüzde doksan beş virgül altı.
Hatta ben buraya şey doksan falan yazacaktım. Sonra dedim ki ihtimal belki düşük olabilir. O yüzden.
Ben bunu işte başka bir hayvan sandığım için böyle yaptım.
Şu an kaçıncı sorudaydık? Biz altıda mıydık?
Evet, şu an sen öndesin.
İşte görüyorsunuz.
Ama her zaman ben geçebilirim tabii.
Tartışmaya gerek yok. Kalite her zaman as, asla tesadüf değildir.
Ay yüzeyinde soruyorum.
Neyse.
Ay yüzeyinde ilk golf oyunu ne zaman oynanmıştır?
Sor. Ayda golf mu oynamışlar?
<laughs>
Türkiye.
Sen buna şey demiştin, dünyada falan mı?
Evet, ay yüzeyi diyor ama ay dünya. Ayda mı golf oynamış insanlar?
Bir şey söyleyeceğim. İlk insanlık ne zaman Ay'a çıktı?
Bilmiyorum. Doğru söyledim, bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben bunu...
O zaman niye biliyormuş gibi burada havalı havalı? <laughs> Kim ki?
Hayır, sor... sordum hani biliyorsan ona göre yorum yapacağım.
Hı.
Yani
Biraz bu çok sallama oldu ya. Bence bu değil.
diyorsun.
Çok bir ağır bir cevap var.
Tamam hadi kaldıralım. Bir, iki, üç.
Bir.
Ne yazdın?
Ne dedin?
doksan dokuz.
Ben, ben doğduğumda mı oynanmış?
Yok artık, bir şey söyleyeceğim. bin üç yüz seksen birde Ay'a mı çıktılar?
Ayda ilk ayda ilk oynanmış golf diyor.
yetmiş bir. Çünkü insanlık önce bir Ay'a çıksın, Ay'ı keşfetsin, orada bir yaşam var mı? Ondan sonra golf oynasın yani.
Teşekkür ederim arkadaşım bana ders verdiğin için. Öğrenmiş oldum.
Yaklaşıyorum. Çok iyi oynamam lazım.
Şu an kim kim yeniyor?
Şu an sen yeniyorsun hala.
Kaç kaç?
Aramızda bir ya da iki var. Bak.
Bir varsa çok kötü. Bilinen kaç maymun türü vardır?
Maymun türü.
Bu yüzdelik bir cevap değil herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Goril şey maymun türü mü? Goril.
Yani bence öyle.
Tamam.
Ben buna
Ben buna böyle bir cevap vermek istedim. Kaldırıyoruz bunu. Bir, iki, üç.
Kaç yazdın? Oha.
yüz.
Hı hı. Bence yüzden biraz fazladır yani.
üç bin beş yüz doksan sekiz yazdım. Bakalım cevabımız neymiş?
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bunu sen kazanamazdın. Ama ben çok ben çok az yazdığım için sen kazandın.
İşte evet zaten o yüzden yani. Ben yine yendim.
Yoksa bunu kazanamazdın. Hayatta kazanamazdın.
Şu yazıyı görün, yendim.
Sen yen- yeniyorsun şu an oyunu biliyor musun? <laughs> Balonlar bana patlayacak.
Ay var ya, çok zevkli olacak. O sonunu çok merak ediyorum.
Aa bu benim sorum. Soruyorum.
Bildiğin sorum o senin.
Türkiye'de ilk çay fabrikası hangi yıl açılmıştır?
Hoy uşak. Rize sorusu bu.
Hı hı.
Çay gerçekten Rize çay olarak <laughs> dünyanın bütün şeyini kap şey yapıyor.
<laughs> Bütün şey,
Bütün her şeyini kapsıyor.
bütün, bütün şeyini şey yapıyor Rize. Tamam.
Buradan gerçekten Rize'ye de selam yani.
Hadi yazıyorum ben. Bakma.
Neydi soru? Soruyu unuttum ben ya.
Çay fabrikası ilk hangi yılda kurulmuştur?
Açılmıştır diyor.
Hı hı.
Hangi yılda açılmıştır?
Tamam yazdım ben. Çok, niye böyle bir şey yazdım hiç bilmiyorum ama. Oha. Gördüm cevabını.
Sen yenilmek için herhalde uğraşıyorsun şu anda. <laughs> Anladım ben bunu.
Bakayım. bin dokuz yüz otuz.
bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz elli iki.
bin dokuz yüz otuz.
Neymiş cevap?
Niye bu kadar yakın yazdık ki? Sen bunu izledin mi yoksa bu bölümü?
Vallahi izlemedim. İzlediysem.
Yalancı.
Kanka bu kaçıncı yılın şeyi farkında mısın? <laughs> Nasıl izleyeyim ya?
Dur.
Ayrıca zaten izlesem nasıl hatırlayacağım kaç yıl önceki olay.
bin dokuz yüz kırk yedi. Ya yine az farklarla kaybettim ya.
Sen hep düşük rakam söylüyorsun. Niye öyle?
Ben şey düşündüm şimdi bak. bin dokuz yüz yirmi üçte ne, ne vardı bin dokuz yüz yirmi üçte?
Cumhuriyet'in ilanı mı diyorsun?
O, o vardı sanırım. Ondan sonra ilan edildikten sonra gelişmeye başladı ya bir yerler bir şeyler falan. Ona yakındır diye düşündüm.
Sen şeylerin e, devrimlerin olmasıyla mı diyorsun?
Ay yanlış yazdım.
Şapka devrimi işte, inkılap o tarzı düşünerekten mi yaptın?
Aynen. Evet. Maalesef.
Kaçıncı sorudayız şu anda?
Şu anda on değil.
Onuncu sorudayız. Son sorumuzdayız.
Evet ondayız şu an.
Son soru.
Peki hangi soruyu seçelim?
Zaten ben yendim. Bence hiç girme bile o soruya.
Bence şunu seçelim. Bunu sor. Game of...
Niye senin bildiğin soruyu soruyoruz?
Ben bilmiyorum ki. Bunu beraber izledik zaten.
Neymiş? Game of Thrones dizisinin her bölümü için kaç... Ne?
Ya da şunu sor. Kaplanlar bir gecede kaç kilo et yiyebilirler?
Tamam olur.
Tamam.
Bana bir dal verirsen.
<laughs> Bir daha.
Bana bir A dört kağıdı.
Tamam. Kaç? Bir gecede.
Bir gece vakti.
Yazıyorum.
Yazdım. Son sorumuz. Zaten kaybettim de. Olsun. Çok iddialısın.
Bir.
Kaldırdım bile ben. Çok iddialısın.
Ne yazdın? elli dört ton mu?
Kilo. Kilo anlamında yazdım. Kaç kilo diye sormuş ya.
Ton dedim ben. Ton anladım ama ben soruyor.
Sen to. Yapacak. yirmi yedi kilo. yirmi yedi kilo. Bunu da ben kazandım. Zaten kazanamayacaktım kilo olsa da. Ben kazandım bu soruda. Ama neyse, ben kazanamıyorum yarışmayı tabii ki. Şu an sayıyoruz.
Ben kazandım.
bir, iki, üç, dört.
Bilmesek de her zaman bir kazanır.
Ben altı sorudan dört tanesini bilmişim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki farklı beni yeniyorsun. Balonlar geldi masaya. Bunların hepsi kulağımda patlayacak. Ama tabii ki de bunu tek başıma mı çekeceğim ben? Hayır. Yanımdasın şu an. Sen, senin de kulağında da patlayacak.
O zaman mantığı yok işte bunun.
Yok zaten. <laughs> Mantık arama. Al. Onu bırak, onu bırak. <laughs> Çok da korkarım biliyor musun? Ben bundan çok korkuyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu bana da patlayacak ama.
Evet.
Bu bana da patlayacak. Ben bunu yapamam.
<laughs> Bence bir tane yeter ya.
Dur. Yok bir tane daha. Keşke iki tanesini daha mı şişirseydim ya?
Ya yeter bu kadar.
Dört.
<laughs> Hadi.
Dört tane daha.
Yavaş.
Bak orada şey var.
Yavaş. Yok.
Bir de geldi. Bir de geldi.
<laughs> Mutlu musun şimdi?
Çok mutluyum. Ay çok eğlenceli.
Mutlu musun? Söyle bakayım, mutlu musun?
<laughs> Çok eğlenceliydi. Bir şey söyleyeceğim. İki tanesini de aşırı patlasam ne olur?
Hayır ya.
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Videonun
Bugünkü YouTube videomuz böyleydi. Eğlendiniz mi? Eğlendiyseniz yorumlara yazın. Ben
açıkçası ben yendiğim için çok mutluyum. O kadar da eğlendim ki hatta
ben ben gerçekten mutsuzum ama ben böyle şeyleri kaldıramıyorum. Çünkü e, arkadaş grubunda bilgili kişi ben olduğum için <laughs> bu bana biraz ağır geldi.
bir arkadaşlarımıza sorgulatın bence siz buna. Çünkü benim yenmeme bile <laughs> sinirlendi şu anda.
Bence güzeldi ama. Biz çok eğlendik.
Ne umdun ne buldun diyeceksin. Böyle oldu. Ben de çok eğlendim. Bence çok güzel bir video oldu. Yani bu kanalda olmaktan da şu an çok mutluyum.
Öyle mi?
Evet.
Güzel. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayın. Bir de abone olun lütfen.
Lütfen arkadaşımı likelamayı da unutmayın yani.
Öpüyoruz.
Gerçekten bu işe çok emek verdi.
Öpmeyelim mi?
Öpelim mi artık?
<laughs> Öpelim hadi.